Merhabalar herkese. Ee, bir akşam vakti derslerimiz, seanslarımız bittikten sonra hep birlikte şöylece ekipçe oturduk. Bir tek Burcu eksik. <laughs> Onun haricinde hepimiz buradayız. Kendini de göster. <laughs> Süper. Şimdi hep birlikte böyle fizyoşlar bir araya gelmişken dedik ki neyi konuşalım, neyi tartışalım. Ee, bize çok sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi de hani işte bu postür bozukluğu, aslında herkesin bir postür bozukluğu var ama bu hani ileride neye yol açıyor onu biraz hani bağdaştırmakta zorlanabiliyoruz. Aslında postür neden önemli? Çünkü bizim sinir sistemimizi içeriyor omurgamız. O yüzden de hani Joseph Pilates de aynı şeyi anlatmış, işte yoga da aslında aynı şeyi anlatıyor. Tüm egzersiz protokolleri ve manuel terapi konseptleri aynı şeyi anlatıyor. Sinir sistemimiz biliyorsunuz otonom sinir sistemimiz sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşuyor. Parasempatik sinirler kafada yani kraniyal sistemde ve sakrum dediğimiz bu kuyruk sokumu sistemimizde yer alıyor. Sempatik sistemde boyun, sırt ve belde yer alıyor. E şimdi sürekli oturursak, böyle benim şu an oturduğum gibi bacak bacak üstüne atarsak, atarsak öne eğilirsek filan, buradaki sempatik sinirler sürekli e, bir gerilime oradaki kaslar maruz kalarak oradan çıkan e, sempatik sinirlerle aşırı bir aktivasyon oluyor. Hele böyle iş yetiştiriyorsak, işte geriliyorsak, strese giriyorsak filan. E, ve kraniosakral sistem dediğimiz o parasempatik sistem, iyi, yeme, içme, iyileşme, uyku sistemi de aktif bir şekilde çalışmıyor. O yüzden de bizim yaptığımız bütün egzersiz konseptleri de, manuel e, terapi konseptleri de hepsi aslında bu omurgayı hizalama ve dengeleme üzerine çalışıyor. Elbette kollar, bacaklar, ekstremitelerde omurganın uzantıları olduğu için oradaki yer alan işte bazı kas gerginlikleri, sıkışıklıklar falan bunların hepsinin giderilmesi gerekiyor. Yaşla beraber fasyamız kuruyor, sıvılarımız azalıyor, kaslarımız kitle kaybediyor, daha çok yağ dönüşüyor. Hele ki biraz da böyle işte hani strese girdim, ah bir şeker atayım falan gibi böyle bir şeker beslenmemiz varsa iyice aslında yağlanmaya doğru gidiyor. O yüzden hem kas yapısını arttırmak hem de omurgayı düzeltmek açısından egzersiz ve bunu da tanımla, tamamlayıcı olarak manuel terapi, yani işte yerinden sapmış omurları, diyelim ki C üçünüz sola döndü, C dördünüz sağa döndü gibi çeşitli sağa sola sapmaların tekrardan düzeltilmesi gerekiyor. Bu yüzden hiçbir sorununuz yoksa, ağrınız yoksa bile sağlıklı yaşamak için, longevity için, sağlıklı yaşam almak için aslında hem omurgamızın hem bütün işte kollarımızın, bacaklarımızın hizalı, doğru bir şekilde durması, kaslarımızdaki yapışıklıkların da giderilmesi gerekiyor. Bunun için bizi destekleyecek şey hem doğru egzersiz, düzenli egzersiz, en az haftada iki gün bir egzersiz konsepti ne yapıyorsanız, hem de onun üzerine tamamlamak için işte ayda bir olabilir, hiçbir sorununuz yoksa bile manuel terapi, masaj, fasyal masajlar gibi terapötik masajlarla ya da manuel terapi konseptleriyle.